Arkadaşlar merhaba. Size bugün yine yeni gelen Discman'lerimi tanıtacağım. CD çalar, Discman. Siz nasıl söylemek isterseniz söyleyebilirsiniz. Öncelikle size Kawai'nin şu PV25R modelini tanıtayım. Sony'ye benzetmişler. Şu PBC SF yerine şey var şurada. Normal radyo on off var. Bakın elimde bir tane bozuk Sony'm var. Daha tamir etmeye çalışıyorum. Bakın görüyorsunuz. Aynı benziyorlar. Pek bir farkı yok. Yani Sony'ye benzetmişler. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Şöyle. Pek bir şeye farkı yok. Ama bu ürün biraz güzel. Kawai'nin diğer ürününe göre daha iyi bir ürünü. Şöyle göstereyim. Kawai'nin PV25R modelinde bunda VCD, CD, MP3 özelliği var. Line out, Phones yani kulaklık, ses, ses düğmesi analog bunda. Sony'de ise dijitalde. Repeat, reset, equalizer, programlama, scan, PBC, ESP bu sarsıntı için. Zaten şöyle bir cihaz. Şurada da yine durdurma, play, geri alma, ileri alma. Yine 4.5 volt adaptörle çalışıyor. Bunun burada takma yeri burada aynı diğerleri gibi. Buna da kemer gibi bir şey takıp yanınızda taşımanız için. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi. Open tuşu yine aynı yerde. Pil yine içeriden takılıyor. Şöyle açıyorum. Bakın. Şöyle. Kawai Sony'ye benzettiği bir modeli. Daha doğrusu bu tarz firmalar Premier, Kawai, işte değişik firmalar. Mesela şu anda bir ürün daha göstereceğim. Alba marka. Bunlar diğer orijinal firmaların cihazlarına benzetirler. Aralarında birbirine benzetmeyen firmalar genelde Panasonic, Sony, Philips, Pioneer, Technics, Napa bu tarz cihazlar birbirlerine benzetmezler. Sıradakiyle devam edeyim. <clears throat> Bu cihaz Clatronic diye geçiyor modeli. 480 45 seconds Digital Anti-Shock System diyor. Bu sadece CD ve MP3 çalıyor. Şöyle zaten yazar. Skip A, B, C, D yani ileri geri sarma, ses düğmeleri şöyle play, pause, stop. Şuradan hold tuşu şöyle. Şurada open tuşu şöyle içini Görebiliyorsunuz. Şuradan kulaklık girişi, line out. Yine şey için, dediğim gibi amfiye bağlamak için. Şuradan DC 4.5 volt adaptör. Şu alttaki düğmesi change on off, hafızaya alıyor. Yani piliniz bittiğinde şarkı kaldığı yerden pil taktığınızda devam etmesi içindir. Basit ama kullanışlı bir ürün. Yine kaliteli diyebileceğim bir ürün. <clears throat> Şöyle gösterdiğim gibi. Yine değişik bir ürünle devam edeyim. Alba marka. Süper Bass Boost sistem var. Dediğim gibi az önce demiştim. Kimisi yazar dijital bass, kimisi yazar bass. Sesi kalınlaştırmak için şuradan şöyle DC 4.5 voltla çalışıyor. Göründüğü gibi. Şöyle open tuşu var. İçi bu şekilde. Bunun ekranı üstünde değildir bakın. Bunun ekranı önünde. Şurada yine programlama, skip aç, ileri geri sarma, play pause, stop, mode tuşu, volume, bas açma kapama şöyle volumenin yanında, kulaklık. Bu şekilde bir cihaz göründüğü gibi. Alba'nın PCD 268 modeli. <clears throat> Şöyle bir cihaz. Bunu da Avrupa'da satmak için yapmışlar. Bilginiz olsun. Kötü değil yani, Çin mallarının kötü olanlarından değil. Devam edeyim Panasonic ile. Panasonic Car Portable diyor. Yani bu araç için. Bunun aynısının benzeri bende var. O ise düzdü. SLX SX 392C modeli bu. Diğerinde Car Portable yazmıyordu. 48 saniye anti-skip sistem var. Wireless remote ediyor. Kablosuz bağlantı varmış bunda. Şöyle göstereyim. Diğerinde bu yoktu. Şöyle sensör diyor. Bakın burası herhalde. <clears throat> Hold tuşu. Şöyle open tuşu. İçi bu. Bu cihazlar çok sağlam. Yalnız bunu biraz göstereyim. Arkasını çevireyim. Şöyle çevirirsem Premier'in bundan kopya aldığını anlayabilirsiniz. Kasasını. Premier Panasonic'ten kopyalamış. Yalnız bütün cihazların içinde bakıyorum. Genelde chipsetler ya Sony'in ya NEC'in ya da Philips'in oluyor. Philips'in değil de daha çok Panasonic Technics'in kendi chipsetini kullanıyor. Aiwa Sony'ninkini kullanıyor bazılarında. Birçok ürün Sony'nin CDX ya da CXD chipsetini kullanıyor içinde. Ses için, görüntü için. <clears throat> Şimdi Aiwa'nın çok eski modelini anlatacağım size. Bunda bir bit touch, yani bir bitlik hafıza alma özelliği var sesi. Burası metal. Şu gördüğünüz kısım metal. Şöyle bakın, şuradan düğmeyi de kilitleyebiliyorsunuz. Şöyle.
Şu şekilde. Bu eski bir model Aiwa'nın. Aiwa'nın XP33 modeli. Japon malı. Şöyle altı da bu şekilde görünüyor. Bunun pil kapağı çok ilginç. Şöyle açılabiliyor ayrılmadan. 2 adet, pardon 4 adet pille çalışıyor. Eski cihazlar genelde 4 adet pilli oluyor. Bakın mesela bu 6 volt adaptörle çalışıyor. Bu cihaz. Cihazın off, resume, hold tuşları var. Off 1 2 DSL yazan bir tuş var. Yani bunlar DSL'nin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Denemedim. <clears throat> Display olabilir. Şöyle line out, kulaklık. Şurada yine play tuşu, ileri geri. Şöyle stop durdurma, power kapama, mode, repeat enter. Şurada da pil düzeyini gösteriyor. Full, medium, EMP yani bittiği için. Track time slap, step ya da yani zamanı gösteriyor. Şöyle eski modeli. Yarı metal, yarı plastik bir cihaz. Biraz ağır yeni modellere göre. <clears throat> Şimdi size tanıtacağım ürün değişik bir ürün. Napa'nın. Napa yine kaliteli bir firma. Bunu da size belirteyim. Yani bir Aiwa ile kıyaslanabilecek bir firma. Kötü bir firma değil. Şöyle. Napa'nın bu ürününde 120 saniye ID3 second ESP yazar. Yani 120 saniye ID3 özelliğinde sarsıntı koruma var. Bu gayet iyi, başarılı bir koruma özelliği. Durdurma, play, ileri, geri. Şu da hold tuşu. Şu şekilde kilitleyip açıyoruz. Biraz sert. Ses açma kapama mode tuşu. Şöyle yakından bütün düğmeleri görüyorsunuz. Şurada bir tane düğme gibi bir şey var. Bu bir işe yaramıyor. Şurada Discman'i açmaya. Şu kulaklık. Bunun kulaklıkları biraz değişik. Şurada line out yani dijital ses çıkışı. Şöyle Napa'nın DAW 316 modeli. Güzel bir ürün. <clears throat> Kötü bir ürün değil. 2 adet pille çalışıyor. Ve şu şekilde sırtınıza asabiliyorsunuz. Yani kötü bir ürün değil. 3 volt adaptör girişi var. Şöyle güzel. Çocukların kullanabileceği güzel bir ürün. Bu şekilde bunu da gösterdikten sonra videoma son veriyorum. Beğendiğiniz videolarıma yorum yapabilirsiniz. Beğenmeseniz de yorum yapabilirsiniz. Yeni videolarımda bana eşlik edebilirsiniz. Bunun için takip et butonuna basın. Olumlu ve olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni önerilerde de bulunabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.